Şimdi bir konuğumuz var. Kendisinden değerlendirmelerini alacağız. G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR bizimle beraber. Kudret Bey, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. Keyifli yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Haftanın ikinci işlem günü, aynı zamanda yılın artık son zamanlarına geliyoruz. Tabii ki BIST yüzü konuşuyoruz. Dün satıcılı bir seyir vardı. Bu hafta nasıl olur ve yılı nasıl kapatırız? Önce Borsa İstanbul yurt içiyle başlayalım, sonrası küresele devam edeceğiz.
Son dönemde borsa cephesinde belirli bir zirve görüntüsünden sonra realizasyonların hızlandığını gördük. Özellikle burada tabii ki sektörel bazda belli ayrışmalar izledik. C D S puanımızdaki çok önemli düşüşlerle birlikte yabancı ilgisi, bankacılık tarafındaki isteklilik burada diğer e, sektörler arasında ayrışma eğilimi oluşturdu ama bankacılığın tek başına iyimserliği e, endeksi yukarı çekemedi. Nitekim sanayi olsun, holding olsun, hizmet olsun, yani dört ana sektörden üçündeki realizasyon borsa cephesinde de bir moral bozukluğuna sebebiyet verdi. Nitekim e, daha önce sekiz bin beş yüz altmış T L bazlı zirve olan BIST yüz endeksi sonrasında sekiz bin yüz elli beşleri zirve olarak kabul etti ve aşağı yönlü reaksiyonları hızlandırmış oldu. Hatırlatacak olursak daha önce yedi bin üç yüzlere geldiği zaman yukarı yönlü hareketler çok önemli bir şekilde desteklenmişti. Şimdi o bölgede gösterge olarak takip ettiğimiz yüz on günlük üstel hareketli ortalama yedi bin dört yüz yetmiş beşlerden geçiyor. Yani kabaca yedi bin beş yüz diyebiliriz. Bu bölgenin üzerinde kalmayı başarabilecek mi? Endeksin özellikle ay sonuna kadarki performansını değerlendirebilmek adına önemli. Hacimsel anlamda yaşanan düşüşler, borsa dışındaki çeşitli ürünlere olan bakış açılardaki değişimler, mesela emtia fiyatlarının son dönemde gelmiş olduğu noktalar, kripto tarafındaki fiyatlama davranışındaki değişimler, mevduat faiz tarafındaki ister istemez borsa alternatif olarak görülen hareketlilik, burada tabii ki bir de halka arz var tabii ki. İster istemez likidite tarafında bazı değişikliklerin oluşabilmesine olanak tanıdı. E, Son dönemlerde de zaten işlem hacimlerinden bunu çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Orta uzun vadeli konjonktürde kıymetli şirketlerin uzun vadeli görüntüsünde ve e, borsa şirketleri içerisinde büyüklüğü olan e, genel konjonktürdeki görünümde bir problem görmüyorum ama kısa vadeli olarak biraz daha dikkat edilmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Kabaca yedi bin beş yüzün üzerinde kaldığı müddetçe de e, bu düşüşler yeniden bir e, avantaj olarak karşımıza çıkacaktır. Ama kısa vadeli olarak biraz daha bu konjonktürün değişebilmesi için e, sadece bankacılık yetmez. Diğer sektörlerin de bu noktada destekleyici olması gerektiğini unutmayalım.
E, Kudret Bey, yılı tamamlarken belli sektörler biraz daha ön plana çıktı borsada. Hepimiz e, sizleri de e, yayınlarımızda bolca bahsettik ama iki bin yirmi dörtte de böyle olması bekleniyor. E, bunlar hangi sektörler? Çünkü büyük yatırımcının da küçük yatırımcının da talebi oldukça fazla. Halka arz tarafında yine Borsa İstanbul'a talebin bu anlamda çok e, yüksek olduğunu görüyoruz. O yüzden sektörel performans önemli diye düşünüyorum. Neler söylemek istersiniz?
E, kesinlikle katılıyorum. iki bin yirmi ikinin sonunda aslında iki bin yirmi üç yılında da çok keskin değişimlerin olacağını vurgulamıştık ve nitekim e, yıl sonunda da zaten bu farkı yıl, yıllık bazdaki performansa göreceğiz. iki bin yirmi üçün şu son döneminde yapmış olduğumuz yayında da aynı şeyi iki bin yirmi dört yılı için de konuşacağız. E, sektörler ve şirketler içerisinde ayrışmaların çok fazla derinleşeceği, alternatifler olarak da özellikle finansal okuryazarlığı daha iyi noktaya getirilmemizin çok elzem olduğu bir dönemden geçeceğiz. Tabii yılın son bölümünden itibaren özellikle hayatımızda yaşanılabilecek değişimleri de dikkate alabileceğimiz bir portföy dengelenmesi de oluşturmakta fayda var. Yani yatırımı mevcut harcamalarımızın ya da tasarrufumuzun yüzde yüzünü bir kere hisse senedinde devam ettirmek çok doğru bir noktada olmayacaktır. Burada portföy içerisinde yine tabii ki ağırlığı en fazla olacak şekilde hisse senedi değerlendirilebilir. Bu hisse senedi içerisinde de yine bugünden itibaren genel konjonktürde baktığımız zaman aslında bilinen klişe sektörler üzerinden tekrardan gitmekte fayda görüyorum. Yine enflasyon temasını konuştuğumuz bir ortamda gıda perakende tarafının ön planda kalması, İşte şu andan itibaren özellikle yeni dönemde de bunu taahhütname olarak da değişimleri çok net bir şekilde göreceğimiz, işte iletişim ve sigorta sektörü gibi dikkat çekebilecek e, sektörlerin bu dönemde birazcık daha farklı bir noktada olabileceğini söylemekte fayda görüyorum. İlaveten C D S primimizde gerçekleşen düşüş, kredi derecelendirme kuruluşlarının iyimser açıklamaları, maliye ve para politikası tarafındaki eş koordinasyon uyumlar sebebiyle yabancı bakış açısında gelecek dönemde de iyileşmenin ve bu da doğal olarak bankacılık tarafındaki mevcut çarpanları da dikkate aldığımız zaman da gelecek dönemde yine portföy içerisinde yer alınması gerektiğini söylemekteyiz. Yani bu baz aldığımız sektörler diğerlerinden birazcık daha farklı bir noktada olabilir. Tabii bu sektörler içerisinde de hangi sektör daha çarpanlı bazında uygun, fiyat anlamına uygun, bunun için de detaylı bir araştırma yapılması da önemlidir. Muhtemelen yani baktığımız zaman otuz otuz beş tane sektör var. Her sektör içerisinde aslında gelecek dönem içerisinde fırsat yaratabilecek şirketler vardır. Bugün e, dolar bazlı zirvesinden yaklaşık bin yüz, yüzde bin yüz uzak olan elektrik sektörü içerisinde de bu fırsatların devam ettiğini de söylemekte fayda var. Önemli olan burada ilgili sektörler içerisinde gelecek beş yıllık projeksiyonda hangi sektörler ve içerisindeki şirketler daha iyi hikaye yaratacak, bunların da araştırılması çok daha önemli olacaktır diye söyleyebilirim.
Biraz küreseli de konuşalım isterim Kudret Bey. Çünkü Fed kararı bekleniyor. Tüm dünya ekonomisinin takip ettiği. Biraz aslında sinyalleri geçen toplantıda verdiler ama sonrasındaki Fed tutanakları bu hafta, bu ayki özellikle açıklanacak karar önemli. Hem iki bin yirmi üçü bitiriyoruz ve iki bin yirmi dördün belki de yol haritası, rotası belli olacak. E, neler söylemek istersiniz? Fed kararından beklentileriniz neler? Bize etkileri nasıl olabilir? E, onu değerlendirelim isterim.
Öncelikle Fed toplantısı gerçekten çok kritik olacaktır. Çünkü Mart, Haziran, Eylül, Aralık gibi tarihlerde ekonomik projeksiyonlar yayınlanır ve burada F O M C üyelerinin büyüme, faiz, işsizlik, P C E deflatör gibi önemli göstergelere ilişkin beklentiler yer alır. Nitekim tabii ki şu anda herkes iki bin yirmi dört yılında Fed ne kadar bir faiz indirimi yapacak sorusunun cevabını arıyor. Normal şartlarda bir hafta önce tarım dışı istihdamdan önce baktığımız zaman iki bin yirmi dört Mart ayında ilk faiz indirimi beklentisi vardı piyasalar nezdinde. Ama tarım dışı istihdamdan sonra bu tarih Mayıs ayına ertelendi. Şimdi tabii şu anda baktığımız zaman yüzde üç nokta iki enflasyon manşet tarafta, yüzde dört çekirdek taraftaki enflasyon. iki bin yirmi dört yılında yüzde iki hedefine ulaşma konusunda hala soru işaretleri olan bir görüntüde Fed bu kadar coşkulu bir sinyal verebilir mi? Bu zaten kafalarda soru işareti oluşturabiliyor. Bu açıdan bugünkü enflasyon verisine de ayrıca odaklanacağız. Ama şu an için baktığımız zaman da Fed'in özellikle yarınki toplantısına mevcut faizinde bir değişim beklenmemekle birlikte projeksiyonlarda özellikle F O M C üyelerinin dot plot'taki tahminleri kritik bir önem arz edecektir. Burada iki bin yirmi dört yılına ilişkin işte yetmiş beş baz puan mı inecek, elli baz puan mı inecek, yüz baz puan mı inecek, ne kadarlık bir indirim var? Piyasa e, burada Fed ve piyasa uyumlu ya da uyumsuz olarak algılayacaktır ve buna göre e, varlık fiyatlama davranışları üzerinde etkin bir rol oynayacaktır. Tabii bunun sonrasında Fed Başkanı Powell hem konuşma yapacak hem de bir yandan da sorulara cevap verecek. Burada da genellikle faiz indirimi ve enflasyonla mücadele konusu hususları çok daha fazla gündemi meşgul edecek. E, bu sebeple de oldukça e, hareketli bir e, çarşamba akşamı göreceğimizi söyleyebilirim.
Bir yandan da E C B'yi de konuşalım istiyorum. Avrupa'nın da aslında ne yapacağı e, zor. Sanki Amerika'dan biraz daha işleri zor gibi bakıldığı zaman. Çünkü resesyonla uğraşıyorlar ama bir yandan da enflasyonu dizginlemeye çalışıyorlar. Ama e, birçok senaryo var tabii Avrupa bölgesiyle de ilgili. Bizim de tabii ki en önemli ekonomik ortaklıklarımız, ticaret bölgemiz. O yüzden E C B'nin kararlarını da takip ediyor olacağız. E C B ne yapar? Özellikle majör merkez bankaları kararı bu ay en çok takip edilen konu oldu.
Avrupa dinamikleri içerisinde özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın tutumu çok önemli oluyor. Çünkü e, baktığımız zaman da son süreçte gerçekleşen enflasyon rakamları banka üzerinde baskıyı bir miktar ortadan kaldırdı. Çünkü baktığımız zaman manşet enflasyonu yüzde iki nokta dört, çekirdek enflasyonda yüzde üç nokta altı olduğunu görebilmekteyiz. Refinansman faiz oranında yüzde dört buçuk olduğunu, yani reel anlamda pozitif bir faizi konuştuğumuz ortamdan geçiyoruz. Hatta son dönemdeki gelişmelerle birlikte iki bin yirmi dörtte ilk faiz indirimi gerçekleşecek Merkez Bankası olarak piyasa tahminlerinde yer almaktadır. Orada Mart ayında bir beklenti var E C B tarafında. Tabii enflasyonla mücadele konusunda diğer merkez bankalarında olduğu gibi E C B de e, faiz aksiyonuyla gündemi meşgul etmişti. Ama tabii enflasyonla bu konuda mücadele ettiğimiz zaman bir de işin büyüme dinamiklerini etkilenmekte. Nitekim Avrupa bu noktada ciddi anlamda e, sıkıntı yaşamakta. Bunu Almanya'nın, Avrupa'nın lokomotif ülkesi, bizim de ticaret partnerimiz, ihracat tarafındaki ilk şirket diyebiliriz. E, burada imalat tarafındaki P M I rakamlarından bunu çok net görüyoruz. Zaten E C B de bunu göz, e, dikkate alarak son toplantılarında şahin tonunu biraz daha yumuşatma eğilimine gitti ki Lagarde'ın açıklamalarından bunu görebiliyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman da e, Perşembe günkü toplantısında refinansman faiz oranında yüzde dört ellilerde bir değişim beklenmiyor. Ama Lagarde'ın özellikle soru cevap kısmında iki bin yirmi dört Mart dönemine ilişkin faiz indirimi tarafında yani banka ve üyelerin düşüncesi nelerdir? Bu konu çok fazla sorulacaktır. Lagarde'ın bu noktada vereceği cevaplar önemli olacaktır ama ben keskin bir sinyal vereceklerini düşünmüyorum. Buradaki mevcut süreci yine yönlendirme, iletişim e, politikasını profesyonel bir şekilde devam ettirecekler diye e, söyleyebilirim. Çünkü Amerika'da olduğu gibi Euro bölgesinde de iki bin yirmi dört yılının sonunda yüzde iki enflasyon hedefine ulaşma konusunda istekli olamayacaktır. Mevcut konjonktür gereği baktığımız zaman da sadece tahminlerde İngiltere'nin biraz bu noktaya yaklaştığını, E C B'nin yüzde iki nokta iki civarlarında olabileceğine yönelik bir düşünce var. Hal böyle olduğu zaman Kasım ortasından beri oluşan piyasadaki o coşkulu havanın ben hem Powell tarafından hem de Lagarde tarafından biraz törpüleneceğini düşünüyorum ama Powell ve Lagarde arasında Lagarde'ın daha sakin kalabilme senaryosunu ekonomik aktivitedeki olumsuzluklardan e, yola çıktığını da söylemekte fayda görüyorum.
Teşekkür ediyorum. Son olarak e, bir de emtiaları sorayım isterim. Özellikle petrol fiyatları tabii ki küresel enflasyonla uğraşan herkesin aslında e, değinmiş e, ve ilgilenmiş olduğu en çok önemli konulardan biri. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi petrol dinamiklerinde geçmiş dönemde yetmiş dolarlara geldiğimiz zaman da bir arz kesintisi haberleriyle tekrardan bir yukarı yönlü reaksiyon oluşmuştu. Son dönemdeki gelen haber akışlarının piyasa üzerinde, daha doğrusu petrolü yukarı yönlü çekecek şeklindeki bir yorumlamayı görmedik. Piyasa biraz bu noktada hayal kırıklığı yaşadı. Ama nitekim Brent petrole baktığımız zaman şu anda yetmiş beş dolar bölgesinde ve burayı dip yapmaya çalışan bir görüntüye sahip. Teknik anlamda baktığımız zaman kabaca altmış sekiz ve yetmiş dört dolar bölgesi orta ve uzun vadeli konjonktürde çok önemli bir bölge ve tarihsel olarak da buraları sürekli olarak e, dip kabul eden bir görüntüye sahip. Bunun arka planında eğer temel tarafta gerek stok rakamları gerekse üretim kesintisine ilişkin yeni ek haberler gelecek olursa buradan almış olduğu destekte yukarı yönlü bir reaksiyon olarak karşımıza çıkabilir. Ama bu tür reaksiyonları destekleyecek haberler çıkmadığı müddetçe aşağıda altmış sekiz, yukarıda seksen dolar arasında bir sıkışma eğilimiyle iki bin yirmi dördün belli bir döneminde de patinaj görevi görebilir. Bu açıdan da hem OPEC hem OPEC Plus ülkeleri hem de stoklara ilişkin hem Enerji Bilgi Dairesi hem de Amerikan Petrol Enstitüsü'nün haftalık rakamlarına ayrıca bakmakta fayda görüyorum.
G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR. Çok teşekkür ediyorum efendim değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.